Evet, NordKapp yolundayız. NordKapp'a çok az bir zaman kaldı. Sanırım bir 30 kilometre falan kaldı. 30-35 kilometre. Şu anda işte birkaç tüneli geçtik. Birkaç tüneli geçtik. Bir park yerindeyiz. Karşıda güzel bir köy var. İşte kasaba mı neyse. Bir adadayız şu anda. Adanın ucuna doğru devam ediyoruz. Kuzey kutbuna yaklaşacağız. Birazdan NordKapp'a varmış olacağız. Şu anda dünyanın tepesine doğru yaklaşıyoruz. Bir 30 kilometre sonra dünyanın tepesinde olacağız. NordKapp'a 30-35 kilometre var. Yolumuz bu dar yoldan devam ediyor. Otoban değil ama yollar son derece tenha, boş yollar. Biz de gayet rahat bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Isı çok önemli. 9 derece şu anda. Aslında çok soğuk. Biz üşüdük yani, motorun üzerinde belki de 0 derece hissediyoruz. Adeta üşüdük. Bütün yağmur olmamasına rağmen yağmurluklarımızı da giydik. Elbiselerimin üzerine. Son derece soğuk bir hava. Hava şu anda yağışlı değil. Sabah çıktığımız kamptan yağışla çıktık. Ama burada fena değil. Durgun bir hava var. Fakat tabii Kuzey Kutbu'na yaklaştığımız için burada havalar soğuk. Bir de tabii kapalı bir hava var. Bu kapalı havada işte bilmiyorum. Bu akşam bir kampta kalacağız herhalde. Umarız bir bungalov falan buluruz. Yoksa çadırda biraz zor tabii. Olmazsa yine çadırda kalacağız her zaman gibi ama bu bölgede çadır kampları genellikle bungalov şeklinde oluyor. Karavan kampları da var. Daha doğrusu karavancılar da o kamplarda kalıyor. Ama karavanlar çok rahat tabii. Biz bakalım, kısmet diyelim. Birazdan yola çıkacağız.